Merhabalar çocuklar. Şimdi zaman farkı konumuza gelmiş bulunmaktayız. İlk örnekte Ankara ve Londra şehirlerini görüyoruz. Burada ne demek istiyor bizlere? Ülkelerin başkentleri arasında saat farkı vardır çocuklar. Ankara biliyorsunuz ki bizim ülkemizin başkenti. Londra ise İngiltere'nin başkenti. Bu iki şehir arasında zaman farkı var. Nasıl anlıyoruz? Ankara'ya bakalım. Saat 11 Ankara'da. Londra'da ise saat 9'u gösteriyor. O zaman bunların aynı olmadığına göre bunların arasında belli bir fark var. Bunu nasıl bulacağız? Şu şekilde bulmuş örnekte. İleri olan saatten, yani 11'den kimin saati bu? Ankara'nın saati. Londra'nın yani geri olan saati çıkararak bulmuş. 11'den 9'u bularak 2 bulmuş. Aynı şekilde yan taraftaki örneği birlikte yapabiliriz. Bir sonraki örnekleri de sizler yapacaksınız. Peki Tokyo yani Japonya'nın başkenti ve Azerbaycan'ın başkenti Bakü arasındaki zaman farkına bakalım. Tokyo'ya baktığım zaman ben saatin 8.30 olduğunu görüyorum. Bakü'de ise saat 2.30. Gerçekten de arasında bayağı bir fark var. O zaman bunu nasıl bulacağız? Az önceki örnekteki gibi bulacağız tabii ki de. Şuraya sizler için yapıyorum örneğimi. Şimdi çocuklar ileri olan saatim 2.30 mu? 8.30 demişim az önce buna. Saat 7.30 burada. 7.30 mu? Tabii ki de ileri olan saatim 7.30. Ne yapıyorum? 7.30'u dijital şekilde yazıyorum. Daha sonra geride olan saati ileride olan saatten çıkarıyorum. Yani 2.30'u yazacağım buraya. Dijital şekliyle yazdım. Ve çıkarma işlemimi gerçekleştiriyorum. 0 kaldı. Araya da ifademi koydum. 7'den de 2 çıkardım. 5 buldum. Demek ki çocuklar Tokyo ile Bakü arasındaki saat farkı 5'miş. 5 saat fark varmış aralarında. Bir sonraki örnekleri sizler yapabilirsiniz. Paris ile Moskova arasındaki saat farkı ve Yeni Delhi ile Atina arasındaki saat farkını sizler bulacaksınız. Ben ikinci soruya geçiyorum. Bunu takip etmenizi istiyorum şu anda. Evet, aşağıdaki kum saatlerinin her çevrilişinde geçen süre dakika olarak verilmiştir. Kum saatleri arasındaki zaman farkını saniye türünden yazınız demiş. Peki, Şimdi çocuklar, ben 5 dakikanın kaç saniye olduğunu bulabilirim. Nasıl buluyorduk? 1 saniye, 60 saniye 1 dakika ediyordu. 1 dakika 60 saniye ise 5 dakika kaç saniyedir? Şöyle bulacağız. 5 çarpı 60 yapacağız. Ve buradan 300 saniye olduğunu kolaylıkla bulabiliriz. Peki, şimdi bir sonraki kum saatine bakalım karşılaştırdığımıza. Yani 7 dakika. 7 dakikayı da aynı şekilde 7 çarpı, şuraya yazıyorum, 60'tan bulabilirim. 420 buldum. Bunların arasındaki saniye farkını da 420'den 300'ü çıkararak bulacağım. 420'den 300'ü çıkardım ve geriye 120 saniyem kaldı. Kontrol edelim. Evet, 120 saniyeyi bulduk. Bu örnekleri de bir tanesini yapalım. Şunu yapmak istiyorum. Diğer iki tanesini sizler yapacaksınız. Şimdi burada 6 dakikayı önce hemen hesaplayalım. 6 çarpı 60'tan burası 360 saniye çıktı. 11 dakikayı da hesaplayalım. 11 çarpı 60'tan kaç bulduk? 660 saniye bulduk. Şimdi büyük olandan küçük olanı çıkararak aradaki farkı bulacağız. 660'tan 360'ı çıkarıyorum ve 300 buluyorum. Diğer iki tane örneği sizler yapabilirsiniz. Bir sonraki sayfaya geçelim. Evet, bir günüm nasıl geçti konusuna geldik. Aşağıda Defne'nin bir günde yaptığı etkinlikler görsellerle verilmiştir. Soruları görsel ve saatlere göre yanıtlayınız demiş. Şimdi Defne adındaki kız şurada ilk görselde uyanmış. Saat 7'yi 5 geçe, artık okuyabiliyorduk. 7'yi 5 geçe uyanmış. İkinci görselde 7'yi 15 geçe kahvaltıya oturmuş. Üçüncü görselde ise tam 8'de serviste arkadaşıyla muhabbet ediyor. Dördüncü görselde ise okula gelmiş artık. Derse başlayacak sanıyorum. Saat 8.30 olmuş. Bir sonraki görselde ise okuldan çıkmış ve saatin 2.30 olduğunu görüyorum burada. Son görselde de artık Defne evine dönmüş. Saat baktığımda saatin 3 olduğunu görüyorum. Peki bu bilgilere göre aşağıdaki iki tane soruyu ben cevaplayacağım. Diğerlerini de sizler cevaplayacaksınız. Şimdi ilk soruda Defne uyandıktan kaç dakika sonra servise biniyor demiş. Ben saat 8'de servise bindiğini biliyordum. Burada da 7'yi 5 geçe uyandığını biliyorum. Aradaki farkı 55 dakika olarak hesaplayabiliyoruz. İkinci soruya bakıyorum. Defne'nin okulda geçirdiği süre kaç saattir demiş. Defne'nin okulda geçirdiği süreyi bulmamız lazım. Defne şu görsel ile bu görselde okulda, şunları silelim bir daha gösterelim. Ok ile gösterdiğim görsellerde okulda bulunuyor, değil mi? Bu aradaki farkı ne yapacağız? Saat 2.30'dan 8.30'a 8.30'u çıkararak bulacağım. 2.30 8.30'dan küçük saat olarak. Ancak buradaki 2.30 aslında öğleden sonra ifade ediyor. Yani 14.30 olarak ifade ediliyor. O zaman 14.30'dan 8.30'u çıkararak bulabiliriz. Evet, 6 saatlik bir zaman dilimini okulda geçiriyormuş. Diğer 4 tane sorumuzu sizlerin çözmesini istiyorum çocuklar. Şimdi aradaki soruları yaparak saatler konusunu çok iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Şimdi çocuklar artık paralar konusuna geçebiliriz. Biliyorsunuz ki alışveriş yaparken her ürün için bizler para ödüyoruz. Paralar hem kağıt paralar hem de demir paralar şeklinde olabiliyor. Bizlerin yani Türkiye'nin para birimi Türk lirasıdır çocuklar ve Türk lirası TL şeklinde kısaltılıyor. Bir de TL'nin ifadesi var, sembolü var. Şurada görselde görüyorum ben. Bakın TL bu şekilde ifade ediliyor. Ben de şöyle kenara tekrar çizmek istiyorum sizler için. Bu şekilde TL sembolünü gösterebiliriz. Şimdi çocuklar kağıt ve madeni paralardan söz ettim az önce. Hem kağıt paralarımız var hem de madeni paralarımız var. Bu paraların en büyüğü kağıt paralar olan 200 TL'dir. Daha sonra 100 TL, daha sonra 50 TL, daha sonra 20 TL, 10 TL ve 5 TL olacak şekilde kağıt paralarımız var. Ve 1 TL'miz var ama 1 TL'miz demir paradır, madeni paradır. 1 TL'den sonraki madeni paralar artık kuruş şeklinde ifade ediliyor. Yani TL'nin alt birimini ifade ediyor. Bunları zaten geçen sene öğrenmiştik. Kuruşları da bir sonraki sayfada göstereceğim.
Şurayı bir silelim. Sorumuzu bir okuyalım. Evet, gruplarda modellenen paralarımızın kaç lira olduğunu altlarına yazınız demiş. Çok kolay. Şimdi şurada iki tane yüzlük görüyorum. Değil mi? İki tane yüzlük 200 ediyor. Şurada da iki tane onluk var. 20 ediyor. 220 etti. Sonda da bir tane 1 TL'm var. 221 TL'yi bulmuş oldum. İkincisine bakalım. Üstte bir tane 200 TL görüyorum. Şurada da arka arkaya gelmiş 100'er TL'ler var iki tane. Bunlar da 200 ediyor. O zaman ikisi birlikte 400 TL. Şuraya bakalım. 3 tane 50 TL var. Burada bir 150 TL oluşmuş. Burada ise 20 TL'm var. Toplayalım. 200 burada, 200 burada, 400, 150 daha 550 ve 20 daha 570 TL'yi bulmuş oluruz. Üçüncüye bakalım. Sonrakileri de sizler yapın inşallah. Evet, buraya baktım. 3 tane 200 TL'm var. 600 TL ediyor burası. Sonraki kağıt paraya baktığım zaman 10 TL görüyorum. 600'e 10 TL eklediğimde 610 TL eder. Burada da 2 tane birlik var. 612 TL bulmuş oluruz. Sonrakileri de çocuklar sizler yapabilirsiniz. Arka sayfaya geçiyorum. Arka sayfada ise kaç kuruş olduğunu bulmamız gerekiyor. Şimdi dediğim gibi 1 TL olan madeni paranın altındaki paralar kuruş olarak ifade ediliyor artık. Daha böyle hani küçük maliyette olan eşyaları, işte nesneleri almak için kullanıyoruz biz bu paraları. Mesela ben 50 kuruşla sakız alabilirim ya da 25 kuruşla sakız alabilirim veya 50 kuruşla küçük bir çikolata alabilirim gibi düşünebiliriz. Peki bunları nasıl toplayacağız? Şurada iki tane 50 kuruş görüyorum. İki tane 50 kuruşun birleşmesi 1 TL'yi ifade eder. Yani 100 kuruş etmiş oldu. 100 kuruş 1 TL ediyor. Burada 25 var, 10 var ve 5 var. Bunları toplayalım. 25, 10 daha 35, 5 de burada 40 kuruş. 100 de buradaydı. 140 kuruş burada elimizde. İkinciye bakalım. 3 tane 50 kuruş görüyorum. 150 kuruş oluşmuş. Burada da 4 tane 10 kuruş var. 40 kuruş oluşmuş durumda. 150'ye 40 ekleyelim. 190. Şurada da 5 kuruşlar. 2 tane 5 kuruş 10 kuruş oluşturmuş. Burada da 200 kuruş oluşmuş durumda. Sonrakileri de aynı yöntemle bulabilirsiniz çocuklar. Şimdi de Artık lira ve kuruş arasındaki ilişkiyi konuşabiliriz. Dediğim gibi çocuklar, bir tane Türk lirası yani 1 TL 100 kuruşu ifade ediyor bana. Şurada notumuz var. Bu bilgiye dayanarak sorularımızı çözebiliriz. Ne demiş? Aşağıda belirtilen paraları örnekteki gibi istenilen birim türünden yazınız demiş bize. Şurayı büyütelim iyice görebilmek için. Şimdi ilk örnekte 225 kuruşu ayırmış değil mi? Nasıl ayırmış? 225 kuruşu önce 200 artı 25 olarak ayırmış ve demiş ki 200 kuruş 2 TL'dir. Çünkü 100 kuruşun ben 1 TL olduğunu biliyorsam 200 kuruşun da 2 TL olduğunu rahatlıkla bulabilirim. Sonraki 25 kuruşu da bu şekilde ayırarak sonuç olarak 2 TL 25 kuruş olarak ifade etmiş. Bir sonraki örneğe bakalım. Burada da aynı şekilde yapabiliriz. 410 kuruşu ben 400 artı 15 olarak ayırırsam bu 400 kuruş bana 4 TL anlamına gelir. 4 TL anlamına gelir. Buradaki 15 ise benim kuruşum ve ben bunu örneğe 4 TL 15 kuruş olarak ifade edebilirim. Evet. Pardon, burası 10 kuruşmuş. O zaman buraya 10 yazmam gerekecek. 400 artı 10'dan 4 TL 10 kuruş bulurum. Evet, yandaki örneklere bakalım çocuklar. Yandakinde de bu sefer bana ayrılmış vaziyette vermiş ve bunu birleştirmemi istiyor. 4 TL 15 kuruşun kaç kuruş olduğunu sormuş. Ne yapmış örnekte? 4 TL'nin 400 kuruş olduğunu, 15 kuruşu da eklersek 415 kuruş olabileceğini söylemiş. Peki biz de sonraki örneği buna göre yapalım o zaman. 5 TL'nin ben 500 kuruş olduğunu o zaman söyleyebilirim. 500 kuruş artı 32 kuruş da burada. Toplamda 532 kuruş bulmuş olurum. Kontrol edelim. Evet, 532 kuruş buluyoruz. Şimdi ikinci örneğe bakalım bir de. Evet, ikinci örnekte bir öncekiler gibi. Şunu yapmak istiyorum. Üsttekini de sizler yapın lütfen. Şimdi burada 618 kuruşu TL ve kuruş olarak ayırın demiş. Öncelikle bunu 600 ve 18 olarak ayıralım. Ben 600'ün 6 TL olduğunu biliyorum değil mi?
Çünkü 100 kuruş 1 TL eder. 600 kuruş 6 TL eder. Burada da 18 kuruş var. Bunu da o zaman şuraya 6 TL 18 kuruş olarak ifade edebiliriz. Sonraki örnekte yine aynı şekilde ayrılmış vaziyette verilmiş. Bizden birleştirmemizi istiyor. 3 TL'nin 300 kuruş olduğunu biliyorum. Artı 78 kuruşumu ekleyeceğim. Ve sonuçta 378 kuruş elde ederim. Evet. Sonraki örneği şunu ve şunu sizler yapabilirsiniz. Sonraki örneklere bakıyorum çocuklar. Onlar da aynı şekilde. Bu örnekleri az önce yaptığımız gibi sizler tamamlayabilirsiniz. Evet çocuklar, paralar konumuz burada bitmiştir. Zaman ölçme ve paralarımız konusunu bitirmiş durumdayız. Sonraki sayfadaki ödevleri yaparak iyice bunu pekiştirebilirsiniz. Şimdiden kolay gelsin. Görüşmek üzere.